Arkadaşlar, güzel bir Balıkesir gününden hepinize merhabalar. Hepinize güzel bir hafta, sağlıkla dolu bir hafta diliyorum. Hepimiz için sağlıkla dolu olsun arkadaşlar. Ee, bu videoyu üç senedir, e, bu sene üçüncü senesine girmiş olan, yapmış olduğumuz bir çalışmayı size duyurmak adına çekiyorum arkadaşlar. Ee, bu çalışmayı duyurmak adına bir takım işaretlerle karşılaştım. Bir takım yazılara denk geldik. Döngüsel ekonomi temelli olan, e, sürdürülebilirlik bazlı ve onarıcılık başlığını kendine e, yol gösterici olarak seçmiş olan bir e, çalışma bu. Geçmişteki girişimcilik deneyimimizi bugün kullanarak bir sosyal girişim e, projesi haline getirdiğimiz ve sürdürülebilir iş modeli haline getirmek için birkaç adım, küçük birkaç adımın kaldığı bir çalışma bu bahsedeceğim şey size. Arkadaşlar, geçmişte biz taze meyve sebze suyu ıı, sıkan barlar kuruyorduk. Büyük bir sinema markasının e, geniş alanlarına girişte. E, sıfır israf temelli çalışıyorduk. iki bin yedi iki bin sekizlerden bahsediyorum arkadaşlar. Ve aynı zamanda yapmış olduğumuz bu iş e, oradaki sinemalarda satılan gazlı içecek büfelerine rakip hale gelmişti ve aynı zamanda çok da önemli bir alternatif oluşturmuştu. Sonrasındaki mevzuda sinemaların satılması bizi oralardan ayrılmamızı gerektiren bir sürece soktu arkadaşlar. Aradan yıllar geçti. Döngüsel ekonomi, sürdürülebilirlik, onarıcılık başlığı çok fazlasıyla önem kazanınca üç sene önce sıfır israf temelli Balıkesir'de gıda israfını önlemeye yönelik bu çalışmayı başlattık arkadaşlar. Küçük bir ekibiz ve bu çalışmayı kendi kaynaklarımızla, kendi öz kaynaklarımızla, kendi ilişkilerimizle bugüne kadar sürdürdük arkadaşlar. Hala da sürdürüyoruz. Yapmış olduğumuz bu çalışmada arkadaşlar ee, sadece bir tek manavla çalıştık Balıkesir'de. Bu manavdaki ıskartaya çıkmış, çöpe gidecek olan, şekli bozuk, tam anlamıyla çöp olmayan, ayıklandığı zaman e, işe yarayacak olan meyve ve sebzeleri toplayarak arkadaşlar e, bunların sularını çıkardık. Sağlıklı bir yaşam başlığı altında da insanlara sunduk. Buradan kazanılan meblağları da ihtiyacı olan e, arkadaşlarımızla paylaştık bugüne kadar. Döngüsel ekonomi mekanizmalarının tam anlamıyla işlediği ve sürdürülebilir bir iş modeli haline gelmiş olan bu çalışma, e, bugün bakıldığında e, Balıkesir'de bir tek manav üzerinden yürümüş olmasına rağmen sıfır israf, bakın sıfır atık demiyorum, sıfır gıda israfını önlemeye bir parça da olsa bizim üç yılda gözlemlediğimiz kadarıyla e, öncülük etti arkadaşlar. Bugün baktığımızda yıllık dört yüz milyar dolar civarında bir gıda israfı var dünya üzerinde. Ee, bu gıda israfını azaltmak, tersine çevirmek için bu tarz projelere, bu tarz çalışmalara ihtiyaç var. Bunların sürdürülebilir bir iş modeli olmaması içten bile değil ki biz dediğim gibi birkaç adım kaldı, ramak kaldı bir iş modeli, sürdürülebilir iş modeli haline getirmemize bu çalışmayı. Neden birkaç adım kaldı arkadaşlar? Çünkü bu e, çalışmayı yürütmüş olduğumuz mekan kentsel dönüşüme kurban gitti ve kendimize yeni bir mekan arıyoruz. O yüzden e, birkaç adım kaldı diyorum. Bu video bir destek çağrısı, bir destek isteme çağrısı videosu olarak da lütfen algılansın. Döngüsel ekonomi mekanizmalarını Balıkesir'de gıda israfını önlemeye yönelik yapmış olduğumuz bu çalışmada kullanmış olduğumuz bu mekanizmalarda bize destek olacak bütün arkadaşları e, yanımızda görmek isteriz. Bütün kurumları yanımızda görmek isteriz. Tarımla alakalı olarak projeler yapan, gıda israfına yönelik olarak bir takım girişimlerde bulunan kurumların e, bizi dinlemesini buradan talep ediyorum arkadaşlar. Neden bu videoyu burada çekiyorum arkadaşlar? Bu video arkadaşlar bundan yaklaşık on sene öncesine kadar Balıkesir'de bir bostan olarak kullanılıyordu. Buradaki e, o zaman bu kadar çok yerleşimde insan yoktu, yoğun değildi nüfus. Buradaki e, e, bu arazide insanlar ekim dikim yapıyorlardı ve birbirleriyle barter modeliyle E, yapmış oldukları, üretmiş oldukları ürünleri paylaşarak evlerine gıda götürüyorlardı arkadaşlar. E, gıda fiyatları bu tip bostan olarak adlandırılabilecek olan alanların da Balıkesir özelinde, merkezde özellikle ortadan kalkmasıyla gıda fiyatları da aldı başını. Balıkesir gibi bir şehirde de baş, aldı başını gidiyor arkadaşlar. Türkiye'yi besleyen şehir olarak adlandırılan bu şehirde, tekrar söylüyorum, yapmış olduğumuz Ikigai, Japon felsefesinden alıyor ismini bu projenin başlığı, bu çalışmanın başlığı. Sizi e, böyle gayrete getiren, yataktan kalkmanıza sebep olan şey anlamına geliyor Ikigai. E, işte biz gayrete geldik. Döngüsel ekonominin mekanizmalarını, döngüsel ekonominin başlıklarını, onu temel alarak bir e, çalışma hayata geçirdik. Gıda israfını sıfır israf başlığına çevirmeye çalışıyoruz. Destek bekliyoruz. Umarım bu desteği Balıkesir'deki özellikle tarımla ilgili olarak çalışma yapan yeni seçilmiş olan belediye başkanlarından görürüz arkadaşlar. on yıldır göremedik. İnşallah bundan sonra görürüz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sıfır israf arkadaşlar. Sıfır atıktan daha önemli.